Merhaba çocuklar. Şimdi doğal sayılarla problem çözme konumuza geldik. Peki problem nasıl çözülür? Genelde öğrenciler bu konuyu sevmiyor ama çok basit bir mantığı var aslında çocuklar. Örneğin bir bakkala ya da markete gittiğimizde ne yaparız? Belli bir miktar para öderiz değil mi? Aldığımız ürünler için. Peki normal gerekenden daha fazla para verdiysek üstünü nasıl alacağız? Bunu nasıl düşünmemiz gerekiyor? Para üstünü alırken ne yapmamız lazım? Verilen paradan aldığımız ürünlerin parasını çıkararak para üstünü bulabiliriz ama aslında bu sorularda da aynı şeyi yapacağız. Yani öncelikle bir ne yapmamız lazım? Verilenler listelenir. Evet, verilenleri listeliyoruz. Daha sonra istenen yazılır. Problemi çözmek için bunları sırayla takip etmemiz gerekiyor. İstenen yazılır. Problem matematiksel işleme dönüştürülür. Evet, kafanızda öncelikle bir kurguluyorsunuz bunu. Daha sonra ne yapmamız gerekiyormuş? Matematiksel olarak işleme dökeceğiz. Daha sonra da bunun çözümünü yapacağız. Az önceki örneğimizde ne yaptık? Çıkarma işlemi örneği vermiştim ben size. Şimdi ne isteniyorsa artık onu kafamızda belirleyip daha sonra bunu işleme dökmemiz lazım. 4 işlem kullanıyoruz zaten. Neyi? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Bunların hepsini kullanarak problemimizi çözeceğiz. Peki. Geçelim. Birinci sorumuz. Ziya harçlıklarından birinci hafta 12 TL biriktirmiştir. İkinci hafta ne diyor? Birinci hafta biriktirdiği paranın 5 TL eksiği kadar, üçüncü hafta ise ikinci hafta biriktirdiği paranın iki katı kadar para biriktirmiştir. Buna göre Ziya ikinci hafta kaç TL biriktirmiştir? Şimdi bunun için öncelikle bir kurgulamamız lazım problemi, değil mi? Ne diyor bana? Birinci hafta 12 TL biriktirmiştir diyor. Peki ikinci hafta için ikinci H yazalım şuraya. Birinci hafta biriktirdiği paranın 5 TL eksiği kadar. Peki ne yapacağım o zaman? 12'den 5'i çıkaracağım değil mi? Eksiği deyince ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapmam lazım. 12'den 5'i çıkardığım zaman o zaman ikinci hafta 7 TL. Üçüncü hafta ise 3H yazalım. İkinci hafta biriktirdiği paranın iki katı kadar para biriktirmişti. Bakın arkadaşlar iki katı kadar diyor. Kat diyor. O zaman ne yapmam lazım? 7 ile 2'yi çarpacağım. Peki 7 ile 2'yi çarptığım zaman ne gelecek? O zaman 3. haftada 14 TL mi biriktirmiş?
Bulduk mu? Ziya ikinci hafta kaç TL biriktirmiştir diyor. Bakın ben zaten üçüncü haftayı bile buldum. Nereden yararlanarak buldum? Problemin tamamını okuyarak sırayla okudum ve ne istendiğini hemen apaçık bulmuş oldum. O zaman ikinci hafta kaç TL biriktirmiş oldu arkadaşlar? 7 TL. Peki B şıkkına geldim. Üçüncü hafta kaç TL biriktirmiştir? Ben problemi okuyarak zaten neyi buldum? Üçüncü haftada da biriktirdiği parayı bulmuş oldum. Kaç TL biriktirmiş? 14 TL. C şıkkına geçtim. Ziya 3 hafta boyunca toplam kaç TL biriktirmiştir diyor. Birinci hafta zaten 12 TL biriktirmişti. Artı ikinci hafta 7 TL. Artı üçüncü hafta 14 TL biriktirmiştir. Değil mi? Bunları ne yapacağım şimdi? Hemen toplamam gerekiyor. 12 ile 7'yi topladım. 19, 19 ile 14'ü topladık. Ne gelir? 33 TL biriktirmiştir. Tamam mıdır? Yani bize verilenleri direkt ne yapmam lazım çocuklar? Hemen yerleştiriyorum. Daha sonra zaten sonuç çıkmış oluyor. İkinci soru. Ayşe Hanım manavdan kilogramı 3 TL olan mandalinadan 4 kilogram, kilogramı 2 TL olan portakaldan 5 kilogram almıştır. Ayşe Hanım manava 50 TL verdiğine göre, evet benim en başta söylediğim örneğe benziyor değil mi? 50 TL veriyorum ben. Nereye gittik? Manava gittik. 3 TL olan kilogramı 3 TL'ymiş. 4 kilogram aldığına göre peki benim o zaman 4 kilogramını kaç TL'den almam gerekiyor? Hemen onu bulacağım. Nasıl bulacağım? Kilogram 3 TL ise 4 kilogramı ne kadar yapar? 3 çarpı 4'ten 12 TL. Peki kilogramı 2 TL olan portakaldan 5 kilogram aldıysa hemen 5 kilogramını hesap edelim. 2 çarpı 5'ten ne kadar vermesi lazım çocuklar? 10 TL. Peki ben 50 TL verdim. Ne kadar para üstü alacağım? Öncelikle bunları bir toplayalım biz alt alta. Acaba ne kadar tuttu benim aldıklarım? 22 TL. Ne yapacağım? Manava 50 TL verdiğine göre diyor. 50 TL verdiysem ne kadar para üstü alırım? Hemen para üstünü bulmak için çıkarmam gerekiyor. 10'dan 2'yi çıkardık. 8. Evet, 28 TL para üstü alırım. Bu kadar. Geçelim. Gamze ile Kübra'nın 3 yıl önceki yaşları toplamı 32'dir. Şimdi bu soruda tabii ki dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bana ne vermiş öncelikle? 3 yıl önceki yaşları toplamını vermiş. 3 yıl önce diyor arkadaşlar. Bakalım. 3 yıl önceki yaşları toplamı 32 ise Gamze ve Kübra.
Tabii bu ne? Hangi yaşları? 3 yıl önceki yaşları toplamı. Yazdım. Peki 3 yıl önceki yaşları toplamı 32 ise şu anki yaşlarını bulalım arkadaşlar. Şu anki yaşları toplamı. Yaş toplamı diyelim şöyle kısaca. Şu anki yaşları toplamını bulmak için 32'ye kaç eklemem gerekiyor? 3 yıl önceki yaşları toplamı 32'ymiş. Şimdi benim 32'ye ne eklemem lazım? 3 yıl önceki yaşları toplamı buysa. Şimdi Gamze 3 yıl sonra. Benim yaşıma örneğin 3 yıl sonraya gittim ben. 3 yaş eklemem gerekmiyor mu arkadaşlar? Her sene bir yaş artıyoruz. Gamze'nin yaşı 3 yaş artar. 3 yıl sonraya gittim. Kübra'nın yaşı da 3 yaş artmayacak mı? 3 yıl sonraya gidiyor o da. O zaman şu anki yaşları toplamı bulmak istersen 32 ile 3'ü topladım. 35 artı 3'ten 38 değil midir? Şu anki yaşları toplamım 38. Peki benden ne istiyor? Gamze ile Kübra'nın 4 yıl sonraki yaşları toplamını istiyor. Şimdi şu anki yaşları toplamını buldum. Oraya kadar tamam mıyız? 38. Peki 4 yıl sonraki yaşları toplamı için diyorum. 4 yıl sonra ne olacak çocuklar? Gamze de 4 yaş artacak. Kübra da 4 yaş artacak. O zaman topluyorum. 38 ile 4'ü topladım. 42, 4 daha 46 yaşında olurlar. Tamam mı der? Yaşları toplamı ne olur arkadaşlar? 46 olur. Evet, diğer bir sorumuz. Ardışık iki doğal sayının toplamı 41 olduğuna göre bu iki sayının çarpımını soruyorlar. Öncelikle tabii ki ne yapacağım? Bu sayıları bulacağım. Acaba sayılar kaç? Daha sonra ne yapacağım? Bunları çarpmam gerekiyor. Peki başka bir renk alalım. Ardışık sayılar. Ardışık sayılar neler çocuklar? Ardışık sayı deyince aklıma ne gelmelidir? Ard arda gelen sayılar. Örneğin 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6 diye bu şekilde devam ediyordu. Değil mi? Burada önemli olan nedir? Aradaki fark ne olmalıdır? 1 olmalıdır. Aradaki fark 1 olduğuna göre ardışık herhangi iki doğal sayının toplamı diyor. 41 olacak şekilde seçeceğiz bu sayıları tabii ki. Şimdi aradaki fark 1 olduğuna göre öncelikle ben bir fazlalığı çıkarayım.
Biri diğerinden bir fazla çünkü. 41'den 1'i çıkardığıma göre ne kalır? 40 kalır. Şimdi küçük sayıyı bulmak istersem 40'ı ne yaparım? 2 tane sayım var benim. 40'ı 2'ye bölerek küçük sayıyı elde ederim. 40'ı 2'ye böldüğümde çıkar 20. O zaman bu bulduğum 20 nedir? Benim küçük sayım olacak. Küçük sayı. Küçük sayı yazalım şöyle. Evet, küçük sayım 20'dir. Peki diğer sayım nedir? Bunlar neydi? Ardışık sayılardı. Peki ardışık sayı neydi? Biri diğerinden bir fazlaydı. Küçük sayıyı ben 20 bulduysam o zaman büyük sayım ne olmalıdır? 21 olmalıdır. Değil midir? Büyük sayı da nedir? 21'dir. Evet, 21 de büyük sayımız. Şimdi bu iki sayının çarpımı kaçtır diyor. O zaman bulduğum sayıları çarpmam lazım. 20 ile 21'in çarpımı. Kısa yoldan çarpan 21 ile önce neyi çarpacaksınız? 2'yi çarptığım zaman ne gelir? 42 gelir değil mi? 42'nin yanına da bir 0 ekliyorum. Burada bir 0 olduğundan dolayı. Yani sonucum nedir? 420 oldu. Bu kadar. Bakalım. Şebiye Aruz törenleri için Konya'ya gelen 492 turist otobüslerle Mevlana Kültür Merkezi'ne gidecektir. Bu turistlerden 252'si 42 kişilik otobüslerle, kalanları da 48 kişilik otobüslerle yolculuk yapacaktı. Buna göre bu gezi için toplam kaç otobüse ihtiyaç vardır? Kaç tane otobüse ihtiyaç olduğunu soruyor. 492 turist otobüslerle gidecek Mevlana Kültür Merkezi'ne. Bunlardan 252'si 42 kişilik otobüslerle. Peki bu 252 kişi 42 kişilik otobüslere sığacak ama peki ne kadar otobüs gerekir arkadaşlar? 252 kişi 42 kişilik otobüslere binecek ama kaç tane otobüs gerekiyor bu 252 kişi için? Ne yapacağım? 252'yi 42'ye bölmem gerekiyor. 252'yi 42'ye böldüğüm zaman da 6 çıkar. Yani 6 otobüs bu 252 kişi için gereklidir. Peki bunu bulduk. Kalanları da, peki kalan kaç kişi? Benim kaç turistim vardı? 492. Peki 492'den kaç tanesi için yerleştireceğim otobüs sayısını buldum? 252 kişi için. O zaman 492'den 252'yi çıkarmam gerekiyor. Kalan kişi sayısını bulmak için. 492'den 252'yi çıkaralım. Ne gelir? 2'den 2'yi çıkarıyorum 0. 9'dan 5 çıkardım 4. 4'ten 2 çıkardım. 240 kişi kalır değil mi? Sonra ne yapacağım peki?
Kalanlara da 48 kişilik. 48 kişi bir otobüse 48 kişi sığıyor. O zaman kaç tane otobüs gerekli? Kalan kişi sayısı 40, 240'tı şu anda. Peki otobüs sayısını bulmak için ne yapacağım? 48'e bölmem gerekiyor. Değil mi çocuklar? 48'e böldüğüm zaman buradaki 240 kişi için kaç otobüs gerekir bunu bulacağım. Daha sonra ne yapacağız? Bulduğum otobüs sayısını toplayacağım. Evet, 240'ı 48'e böldüğüm zaman ne gelir? 5 gelir değil mi? 5 çıktığına göre o zaman 5 otobüs de bu 240 kişi için gereklidir. Tamam, toplam otobüs sayısını o zaman bulduk. 6 ile 5'i toplarım nedir? Bunlar için 6 otobüs gerekiyordu. Bunun için de 5 otobüs. Topladım. 11 otobüse ihtiyaç vardır. Bu kadar. Evet, testimize geçtik. Ece ile Ceren'in matematik sınavından aldığı notlarının toplamı 141'dir. Ece ile Ceren'in. İki kişimiz var. Baktım. Ece ve Ceren yazalım. İkisinin toplam aldığı notlar, yani ikisinin toplamı 141'miş. Ceren'in notu Ece'nin notunun 2 katı olduğuna göre. En son Ceren'i soruyor. Şimdi Ceren'in notu Ece'nin notunun 2 katı diyor. Yani Ceren'in notu için ne diyeceğim? Öncelikle Ece'nin notu için herhangi bir sembol kullanabilirim değil mi? Bilmiyorum. Ece'nin notunu biliyor muyum ben şu an bilmiyorum. Ne diyeyim? Sembol kullanacak olursam kareyi kullandım. Ece'nin notu kare olsun. Ceren'in notu da bunun 2 katıdır diyor. Bakın Ceren'in notu Ece'ninkinin 2 katı. O zaman Ceren'in notu için ne demem lazım? Bunun 2 katıysa 2 kutu değil midir? Evet. Şimdi bunların toplam, bu notlarının toplamı kaçtı? 141'di. Ece ile Ceren'in toplam notları 141. Yani 2 tane kutuyla o zaman kutuyu toplamam lazım. Neye eşitleyeceğim? 141'e değil mi çocuklar? Kaç tane kutum oldu? 2 tane kutum vardı. Bir tane daha eklendi. 3 tane kutum oldu. 3 tane kutum olduğuna göre 3 kutu 141'e eşit. O zaman bir tane kutunun değeri nasıl bulurum ben acaba? 3 tanesi bu kadar yapıyor. O zaman bir tanesini bulmak için 141'i neye bölmem lazım? 141'i 3'e bölmeliyiz. 3'e böldüğüm zaman ne gelir?
4, 47 gelir. Evet, 141. 3'e bölüyoruz ve 47 çıkar. Peki, bu bulduğum kutu hangisinin notu? Ece'nin mi, Ceren'in mi? Bir tane kutu kime aitti? Ece'ye ait. O zaman ben ne diyorum? Ece'nin notu 47. Bana neyi soruyor ama bakın Ece'nin notu 47. Şöyle Ece yazalım. Ece'nin notu 47. Peki neyi soruyor bana? Ceren'inkini soruyor. Ece'yi sormuyor ki bana. Benden Ceren'i istiyor. Ceren'in notu içinde ne yaparım? Şimdi baktım. Ceren'in notu da iki tane kutuyu eşit. Yani kutuyla şu bulduğum 47 sayısıyla ne yaparım? 2'yi çarparım. Ya da ne yapacağım? Toplamları 141 diye çocuklar. O zaman ne yapmam lazım? 141'den 47'yi çıkararak Ceren'in notunu bulurum. 141'den 47'yi çıkarabilirsiniz hemen. Çıkardığımız zaman ne gelir? 11'den 7'yi çıkardım. 4. 13'ten 4'ü çıkardık. Nedir? 94 kalır. Bu kadar. O zaman Ceren'in notunu bulmuş oldum. Yani nedir? 94'tür. Bakalım. Bir yemek kuyruğunda Sıla sıranın tam başında. Sıla sıranın tam başında. Kaan ise Sıla başında duruyor. Tamam mıdır? Şöyle bir tane çöp adam, çöp kız. Bunlardan çizelim arkadaşlar. Peki bu Sıla olsun dedik. Sıla sıranın tam başında. Kaan ise, Kaan da var. Birazcık daha geriye çizelim. Kaan yazalım. Kaan için de bir tane çöp adam çizmem lazım. Kaan da tam ortada diyor, değil mi? Hemen okuyalım. Bu tam ortada. Tam ortada ne demek arkadaşlar? İki tarafı da ne yapar? Eş parçaya ayırır. Sıla ile Kaan arasında 15 kişi varmış. Bakın bu Sıla ile Kaan arasında 15 kişi var. O yüzden ben bunun arasına 15'i yazdım. Peki ne diyor? Bu yemek kuyruğunda kaç kişi vardır? Çok basit bu soru. Nasıl basit? İki eş parçaya ayırmadım burayı Kaan. Neden? Çünkü Kaan tam ortada sıranın. Sıranın tam ortasında olduğuna göre. Baktım şu arada 15 kişi var.
Ne diyeceğim arkadaşlar? Tamam, yani Kaan'dan önceki kişilerin toplamı kaç kişidir? 15 kişi burada vardı. Bir kişi de Sıla. O zaman 16 kişi var değil mi? Kaan'dan önceki kişi sayısı toplamı 16. O zaman Kaan'dan sonraki kişi sayısı toplamı da ne olmalıdır? 16. Çünkü Kaan tam ortada bulunuyor. Yani burada 16 kişi varsa o zaman burada da 16 kişi olmalıdır. Tamam, bakalım. Yani şu Sıla kaç kişidir? Bu bir kişi. Yani toplamda şurada 16 kişi var. O zaman burada da 16 kişi var. Benden ne istiyordu? Bu yemek kuyruğunda kaç kişi vardır diyor. Toplam kaç kişi vardır? Hemen baktım. Sıla burada bir kişi var. Değil mi çocuklar? Yani burada toplamda kaç kişi var? 15 bir daha 16 kişi var. Artı bir tane Kaan ortada yok mu? Var. Artı. Sonra en son kaç kişi var arkadaşlar? 16 kişi var. Tamam mıdır? Kaan çünkü sıranın tam ortasında bulunuyor. Şu arkada 16 kişi varsa önünde de aynı şekilde 16 kişi vardır. Ortada da Kaan var. O da bir kişi. Toplayalım. 16 artı 1 17 artı 16'dan ne gelir? 33 kişi vardır. Bu kuyrukta 33 kişi varmış. Cevabımız Ceyhan. Evet. Bir babanın yaşı. Babamızın yaşı. B yazalım. Çocuğunun yaşının Ç yazdım. 3 katıdır. Bakın babanın yaşı çocuğunun yaşının 3 katı. Çocuk için ne diyeyim ben? Kutu yaşında. Babanın yaşı da bunun 3 katı. O zaman buna ne diyeceğim ben? 3 katı diyelim hocam diyebilirsiniz hemen. Hemen bunu 3 katı diyebilirim. Tamam. 2 yıl sonra baba ile çocuğun yaşları toplamı 52'dir. Peki 2 yıl sonra her ikisinin de yaşı artmayacak mı? Babanın yaşı kaç olacak çocuklar? 3 kutuya 2 eklemem lazım. Çünkü 2 yıl sonra bu da 2 yaş artacak. Çocuk da 2 yaş artacak. Yani çocuk kaç yaşında olacak? Kutuya da 2 eklemem lazım. Bunların yaşları toplamı da ne diyor? 52'dir diyor. O yüzden ortaya artı işaretini yazıyorum. Yani topluyorum. Kaça eşitmiş? 52'ye. Hemen yazdım. Şimdi burada kaç tane kutumuz var çocuklar? 3 kutu artı 1 kutu daha 4 kutu eder.
Tamam. Sonra fazlalıklarımızı da toplayalım. 4 kutuya 4'ü eklersem ne oldu? 52 olur. Şimdi önceden gördüğünüz tersten işlem yapıyorduk ya hatırlarsanız. Tersten işlem yapacağız burada da. 52'den ne yapmamız lazım? 4'ü çıkaracağız öncelikle. Tersten işlem yapıyoruz. 48. Tamam mıdır? 4 tane kutum 48 ise bir tane kutuyu nasıl buluyordum ben? 4 tane kutum 48'e eşit. Bir tanesi için 48'i 4'e bölmem gerekiyor. Tamam mıdır? 48'i 4'e bölersem hemen bölelim. Evet. 48'i 4'e bölmem gerekiyor. Bir tane kutuyu bulmak için. 48'i 4'e bölün hemen. 4 kere 1 4. Çıkardık. Evet, 8'i aşağı indirdim. 8'de 4 kaç kere var? 2 kere. O zaman bir tane kutum neymiş? 12'ymiş değil mi? Peki bu kutu dediğim şey kimin yaşı? Çocuğun değil midir? Çocuğun yaşı o zaman 12. Baba ile çocuğun yaşları toplamı 52 idi. O zaman ne yapacağım ben? Neyin yaşıydı? Çocuğun yaşıydı. O zaman şöyle yapacağım. Kutu 12 olduğuna göre babanın yaşı kaç burada? 3 tane kutuya eşit. O zaman ne yapmam gerekiyor? 3 ile kutu 12'ye eşit olduğu için 3 ile 12'yi çarpmam lazım. Babanın yaşını bu şekilde bulacağım. Evet, 12 ile 3'ü çarptığım zaman ne gelir? 36 gelir. Yani cevabımız Ceyhan'dı. Bu kadar.